Evet sevgili hemşehrilerim, hayırlı günler diliyorum. Geçen hafta itibarıyla yılların projesi olan kılavuzlu sulamasının deneme çalışmalarına başlandı. Nihayet İslahiye toprakları baraj suyuna kavuşuyor. Sevgili hemşehrilerim, bu proje gerçekten çok büyük bir proje. Hükümetimizin ve devlet su işlerinin yaptığı en güzel projelerden bir tanesi diyebiliriz. Ceyhan Nehri'nin üst kodunda, yani denize dökülen bölümünün, fazlalık bölümünün Maraş'tan başlayıp ta ki Hatay'a kadar sulama yapan bir milyon iki yüz bin dönümlük bir proje. Bu proje kırk sekiz kilometresi kanalla ve altı kilometresi tünelle olmak üzere devasa bir proje. Bu projenin bir milyon iki yüz bin dönüme su getirilmesiyle üç milyon dönüme eşdeğer bir arazi ve tarım. Sevgili hemşehrim, ayrıca Türkoğlu'nda Gavur Gölü dediğimiz bölgede yüz bin dönüm arazi de biliyorsunuz her yağışta sular altında kalıyor. Bu kanal sayesinde o su da buraya gelip Tahtaköprü Barajımıza geldi. Barajdan da bir dokuz metre yükseklik yapılarak Hatay'ın çoğu yerine su veriyoruz. Biliyorsunuz son yıllarda son yüz on yılın kuraklığını yaşıyoruz. Asrın felaketi dünyanın çoğu yerinde bu şekilde bir kriz var. Fakat bu bölge olarak bu proje geldiğinde inşallah kuraklıktan en az etkilenen bölge olacağız. İnşallah kılavuzu geldiğinde de bu sorun bitecek, taban sularımız yükselecek, kuyularımız duracak. Çünkü Nurdağı'ndan bizim Suriye sınırına kadar iki ilçede yirmi, iki bine yakın artizyen kuyusu var. Saniyede otuz otuz beş litre su çeken kuyular var. Ortalaması yirmi desek dünyanın suyu yetiyor. Bu ne yapıyor? Taban sularını düşürüyor. Taban suyu düştüğü için biz arazimize beş su vereceksek yedi su, sekiz su, on su vermek zorunda kalıyoruz. Göletlerimizde bile bakın yağışsızlıktan dolayı su yok. İnşallah büyük projemizde bu gelen projeden kışın tersten göletleri besleyip devasa bir hizmet olacak. Hem işte dediğim gibi yüz bin dönüm e, Gavur Gölü'ndeki dediğimiz Türkoğlu'ndaki arazi, tarım arazisi bataklıktan kurtardı. Birinci bir başarı. Maraş birinci etap, ikinci etap sulanıyor. İslahiye ve Nurdağ üçüncü ve dördüncü etap. İnşallah iki yıl içerisinde de bu yıl büyük bir kısmına, seneye de kalan kısmına su vererek topraklarımızı suyla kavuşturuyoruz. Emeği geçen başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Tarım Bakanlığımıza, Devlet Su İşleri'ne, milletvekillerimize, Abdülhamit Bakanımıza, Fatma Hanım'a, valimize, ayrıca yıllardır emek veren eski milletvekilimiz Şamil Tayyar'a şahsım ve ilçem adına teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Emeği geçen işçisinden patronuna herkesten Allah razı olsun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.